Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fener yakmayı deneyeceğiz arkadaşlar ve sonsuza kadar gitmiyor ama olsun. Şimdi denemeye başlayacağız. Şimdi boş bir alan bulmam lazım. Şeytan üçgeni mi yapsam? Tövbe tövbe. 9 tane, 3 tane alt alta şöyle arkadaşlar yerleştirmeniz gerekiyor. Tam ortasına şunu koydum mu gördüğünüz gibi böyle şey oluşuyor. Bunlardan şöyle yan yana 3 tane yapacağım. Yanlış yapmışız. Şöyle koydum mu? Şu ağacı kıracağım. Ben ağaç düşmanı değilim. Bunu unutmayın. Sadece oyun çekiyorum. Gerçekte yapmayın bunu. Bir de arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bunun fener olduğunu arkadaşlar ilk defa öğreniyorum. Çünkü yeni indirdim. Aslında arkadaşlar bundan önce bir tane video çekmiştim. Video silindi. <laughs> Birleştirirken video silindi. Nasıl bir talihse. Bir de arkadaşlar bunları böyle yan yana sadece ortasına koymanız gerekiyor. Yanına koysanız vermez. Üstüne koysanız da vermez. Sadece ortasına. Anam bizim köpek oradan çıktı. Üçgen şöyle oluştu da arkadaşlar. Burayı bence böyle kapatayım arkadaşlar. Evimi artık bununla aydınlatırım. Çok zevkli bir iş ya. Bizim şey niye saldırdı köpek? Kesin borcu vardır at. Atın borcu vardır, ödememiştir. Ne alakaysa artık. Güneş de yavaş yavaş doğuyor.
Tay mısın at mısın? Oğlum bir çekil. Ha. Bir de arkadaşlar şöyle deneyebiliriz. Bakalım olacak mı? Çekil. Oo, daha iyi oldu. Sanki uzaya ışın yollarmış gibi. Ama bunlar bir süreden sonra şey oluyor arkadaşlar. Ne diyeyim yani? Işığı kesiliyor. Fenerlerin bir zamana kadar ışığı olur ya arkadaşlar, bir yere kadar. Onun gibi işte. Sen oradan çekilir misin? Gel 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 gel. Serbest bırak. Dur. Çim. Çim oraya. Durururu. Tam ortasına. Artık dünya benim elimde. Artık dünya Steve'in elinde. Zuha ha ha ha. Bir de birleşik yapabilir miyiz? Ona bakacağım. Oo, birleşik yaptık. O zaman hepsini birleştirmeye çalışalım. Ama çok güzel durmadı mı ya? Bir de gece olsa tam bir şey gibi durdu. Buraya ışınıyorlarmış gibi. Çok zevkli bir şey arkadaşlar. Ya alt şuraya koyacaksın. Niye bu kadar mallık yapıyorsun ki? Ama abi çok güzel durdu ya. Bir de bakalım bu nereye kadar gidiyormuş. Şuralar niye söndü? He, sönmemiş.
Sonuna doğru hücum. Keşke öğlenlerde yatabilsek. O kadar çalışıyoruz, çapalıyoruz. Az daha çiftçilik yapalım. Hep böyle bilim nereye kadar? Demeyin. Sonuna doğru geliyoruz. Geldik arkadaşlar. Bunların sonu burada. Sizin sonunuz nereye? Buraya kadarmış sonlar arkadaşlar. Atıyorum kendimi. Işığını. Ama çok güzel oldu. Bir şurada eksik galiba. Yo, bence çok güzel oldu. Evet. Tam ortaya. O. Şunları kıralım yoksa başka yerlere geliyor. Bir dakika. <laughs> Aklıma feci bir şey geldi. Burayı hep böyle elmas bloğuyla doldurup belirli yerlere yaparsak belki olur. Abi adamlar ne kadar yapmış ya. Sen niye buradasın? İşte bak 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 bak. Bak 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 bak. Adam mısın oğlum sen? Bizim köpek orada oturuyor. Ayağa kaldırsam sen yaşamazdın. Kurt cinsi zaten kurt. Ya bu yanlış yere bloklar koyuyor ya. En sevmediğim şey. Kırarım lan. Ah. Sen de kırarım. Ne oldu? Yanlışlıkla.
Az kaldı hissediyorum. Arkadaşlar suratımı göstermek istemiyorum. Niye biliyorsunuz mu? Ben de bilmiyorum. Çünkü suratın nereden gösterildiğini bilmiyorum. Ama çok efsane oldu ya. Efsane olmadı mı? Yorumlara yazın. Çok efsane. Bakın ne buldum. Oyunun bu şeyini düzeltmemişler. Bir de bunu gece yapın. Ha, şu köşeler olmuyormuş. Olsun, biz gene de bir denedik. Ama şuralar çok efsane oluyor ya. Baksanıza bir havaya. Dostluğun simgesi. Bunu da bana bir arkadaşım öğretti. Ben de yaptım. Ama bunun böyle olduğunu hiç bilmiyordum. Yani böyle yapılabileceğini. Yani arkadaşlar bunu bilmiyordum. Sizle birlikte ilk defa deniyorum. Ama ne yaptık be. Bunun resmini çekip çerçeveletip odama asacağım. İlk yaptığım, bilmeden yaptığım ilk şey. Şu yanlış şeylere girmeyi bıraksam çok güzel bir oyun olacak. Tövbe.
Arkadaşlar modla oynamayı ben hiç sevmiyorum. Modla oynamayacaksın. Modu kendin yaratacaksın. Gecenin olmasını iple çekiyorum. Ama çok güzel olmadı mı? Şeyde 9 tane bir oluyordu. Şimdi her yere koyabiliyoruz. Şu köşeleri hariç. Ana. Şu köşelerde koyuyorum. Yanları ışıtsın diye. Ne alakaysa artık. Bir dakika. Ya. Ha şurayı da yapalım. Oo, yavaş yavaş akşam oluyor ve şeyin ucu inanılmaz gözüküyor. Ha şuralara koyayım. Ben burayı yapacağım. Ben şunları yapacağım.
Bam bam bam. Şura niye yanmadı? Şuralar yanıyor, şu ikisi niye yanmadı? Çünkü şuralara koymadık. <laughs> Yine olmadı. Bilmediğim şeylere dilimizi uzatmayalım. Ben hep öyle derim. Oo. Ama ne yaptık be? Ama ne kadar güzel oldu ya. İlk defa bunu yapıyorum. Neden yaptım da bilmiyorum. Can sıkıntısı. <laughs> Ama bak öbürlerini de yakabiliyoruz. Bu sayede. Yanlışlıkla kırdım. Allah'tan şu fenerleri yanmadı. Şimdi yatıyorum. Mesela arkadaşlar şimdi yatıyorum. Sabah kalkıyorum. Bakıyorsunuz ki Enderman şu küpler çalanlar hepsini çalmış gitmiş. <laughs> Söverim. Bir senin için yapayım. Senin için yapacağım. Senin içine koyacağım. Dur gitme. Biz de insan koyarız içine. Başka atmıyor. Bir şey koymuyor. At cehennem olmasın. Böyle. Şu ne ya?
Evet. Bu da küçük bir dostluk. Ne alakası artık. <laughs> Ben köpeğimin yanına yatıyorum. Zombiler falan gelir, bir şey yapar. Köpeğim koruyacaksa artık kalkarsa. Bakıyorum, evet, bir şey yapmamışlar. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Tschüss.